FETÖ'nün gizli haberleşme ağındaki yazışmalar ortaya çıkmaya devam ediyor. Yazışmalarda örgütün kumpas, korku ve destek arayışı mesajları dikkat çekiyor.
Fethullahçı terör örgütünün kullandığı gizli haberleşme uygulaması ByLock'taki yazışmalar, örgütün yapısı ve kirli eylemleriyle ilgili birçok ayrıntıyı ortaya koydu. En son Tahşiyeciler grubuna yönelik FETÖ kumpasına ilişkin ByLock yazışmaları da ortaya çıktı.
Tahşiye davası avukatları basın açıklaması yaptı. Bunun İngilizce olarak dış basında yankısı önemli. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki davaya bakan yönüyle İngilizce tweet yazabilecekler. Önemli isimlere bolca lobi yapsalar, iddiaları mantıken çürütürsek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dava için o kadar etkili olur.
Yazışmalarda tahşiyecilerin El-Kaide bağlantılı bir örgüt gibi gösterilmesi militanlardan özellikle isteniyor.
Tahşiyeden bahsederken El-Kaide ile ilişkilendirelim her defasında. El-Kaide'nin Türkiye kolu Tahşiye Örgütü vesaire gibi.
FETÖ'nün Amerikalı siyasetçilerden destek arayışı da yazışmalarda yer buluyor.
Hillary Clinton'la ilk kez görüştüm. Bize karşı olumlu bakıyor, seviyor. Seçilirse buradaki hizmetler daha rahat olur. Cumhuriyetçiler ciddi anlamda bize karşı.
Kendilerinin buna yönelik bir gücü yok. O yüzden de asimetrik bir mücadeleyi kendilerine esas edinmişler. Bu asimetrik mücadele de gayrimeşru, hukuk ve ahlak dışı yol ve yöntemlerle işte yalan, dolan ve bir kampanya mantığıyla yürüyor.
İhanet zincirinin kırılmasından duyulan endişe ve yakalanma korkusu da yazışmaların değişmeyen gündemi.
Başta zincir bağlantılı aplikasyonlardan arkadaşların çıkması lazım. Her birimizin tanışı, örneğin Sayıştay'daki kişiyi yabancı ilgisiz biri görebiliyor. Bir ipucu yakalayan salkım üzüm gibi toplar maazallah.